E, ayçiçeğinden, çekirdeğinden yağ, yani bunlara tohum yağları diyoruz. Tohum yağları veya mısır özü yağı, e, yağ elde edilmek için yirmi iki türlü işlemden geçiyor.
Hemen o yirmi iki türlü işlemi size göstereceğiz. Buyurun Profesör e, ismi neydi? Yıldıray Topçu size beyanatı, kimya mühendisliği, e, bir üniversitenin profesörünün size kimyasal teknoloji e, mühendislik fakültesinin size beyanatı. E, evet, e, Canan Karatay'ın dediği gibi bitkisel yağ üretiminde kullanılacak tohumlar, yani yağlı tohumlar ve meyve hamuru e, yaklaşık yirmi iki bitkisel kaynaktan elde edilmektedir yağlar ve bitkisel yağ üretiminde kullanılacak tohumlar ayçiçeği tohumu, fındık, soya, fasulye, hardal tohumu, keten tohumu, pamuk tohumu tohumlardır. <clears throat> Bu tohumlar preslenince içerisinde yine yağ kalıyor ve o yağları kendilerinden ayırmak için hakikaten yirmi iki çeşit kimyasal korkunç bir işleme tabi tutuluyor. Kimyasal e, yataklardan geçiyor yağ. Yani kimyavi maddeler e, katılıyor ki içinden yağ alınsın. iki yüz kırk derece sıcaktaki vakumun içerisinde bekletiliyor. Anlıyor musunuz? Peki öbür çeşit, yani sağlam olan yağ, bu zeytinyağı ise meyve hamurundan bitkisel yağ üretimi olarak ele alınmaktadır. Yani e, presleniyor ve bir meyve hamuru ortaya çıkıyor. Yani posası ortaya çıkıyor. E, preslendikten sonra yağ elde ediliyor. Onun da posasından ayrıca yağlar satılmaktadır. Onlara dikkat etmek lazım. Onları almamak lazım. Yani çok güvendiğiniz çiftçimizden en güzeli zeytinleri satın almak ve e, zeytinyağı presleyen yerlerden onlara zeytininizi teslim ediyorsunuz ve presliyorlar, size temiz zeytinyağı veriyorlar. Tabii ki en güzeli soğuk sıkım. Bakın işte e, o Aydın Salih'in, şey Canan Karatay'ın dediği işlemlerden bazıları burada gözüküyor. E, bitkisel sıvı yağ üretimi akış şaması diyor. İşte burada görüyorsunuz. E, burada en umumilerini göstermiş ama şurada kademe kademe hakikaten bir sürü işlemden geçtiğini görüyorsunuz. Bak. Evet. İşte şurada elinize geçecek diyor. E, çok tehlikeli maddelerden geçtiğini şimdi gözünüzle göreceksiniz ve asla bundan sonra ayçiçek yağı evinize almayacaksınız. Bunların ne olduğunu görünce evinizden ayçiçek yağını hemen dışarı atacaksınız. Dışarıdaysanız kendiniz eve hanımınıza hemen arıyorsunuz. Evdeki mutfaktaki ayçiçek yağını at, o bir zehirmiş diyeceksiniz. Ya da hanımlar dışarıdaysanız eve hemen koşa koşa ayçiçek yağını atacaksınız. Çünkü o bir zehirdir. Evet, başlıyoruz. Ne gibi işlemlere tabi? Sıvı bitkisel yağ üretimi, <clears throat> ön kurutma, sonra ön nemlendirme, sonra e, ekstraksiyon. İşte burada başlıyor e, tüm korkular. E, ön işlemleri. Zeytinyağında e, işlenme sırasıyla temizleme, yıkama e, vesaire e, işlemlere geçiyor. Ondan sonra kabuk kırma ve kavurma işlemi ki burada da e, yağ kaybına neden olurlar. Yabancı maddeler ile e, karışımı son bulacak vesaire vesaire, okumanızı tavsiye ediyorum. Ben hızlı geçiyorum. YouTube Farz-ı Ayn kanalında tek tek hepsini okuduk ve geniş geniş malumat verdik. Tohum içini öğütülmesi, Kavurma işlemi sonra işte şurada kavurma tavlası var. Burada kavuruyorlar. Zaten kavurma tehlikeye başlıyor kavurma ile. E, mekanik preslemeye geldik. Mekanik preslemede e, elde edilen elli, yüzde elli, yüzde altmış yağlar alındıktan sonra e, küspe kalıyor. Yani posası kalıyor diyelim anlayacağınız şekilde. Yani yağ sıkılıyor. E, işte yüzde altmış, yüzde kırk yağ elde ettikten sonra kalan yüzde on sekiz yağ işlem vermek için e, yani kaldı ya yağ. İşte preslendikten sonra kalan şey tortu mu deriz, küspe mi deriz, e, işte onun içine şimdi kimyasal işlemler başlayacak. O preslendikten sonra çıkan yüzde kırk, yüzde altmış yağı da kimyasal işleme tabi tutacaklar. Çünkü tadı çok kötü ilk başta, tadı çok yoğun. Peki hidro, e, hidrojelik presler, e, vidalı presler, ondan sonra döner presler, e, küspe kekinden on sekiz civarında yağ işlenmek, e, içermektedir. Yağlı küspe kırıcı makinelerden geçirdikten e, ekstrasyon ünitesine gönderilir. Yani tüm işlem e, filtreye gönderir, elek ve filtreye geçer falan falan. E, tüm e, işlemler şimdi başlıyor. iki, bir, üç çözücü ekstrasyon ünitesi. Buraya geldik işlem olarak sırasıyla ve şurayı okumanızı istiyorum. Ekstrasyon ünitesi öncesi kırılan küps, küspe, yani demin elde ettiğimiz o posa gibi, tortu gibi bir şey, hekzan ve buhar ile e, ne yapılır? Distile. Yani işlem görül, görür. Edilerek kalan yağ alınmasını sağlayan ekstratöre alınır. Elde edilen, dikkatle bakın, karışımın katı kısmı çökelip ayrılarak küspe silosuna, silos demek işte tortu, yani elde edilen o küspe. Misella elliye elli hekzan yağ karışımı. Duyduk mu? Yarısı hekzan, yarısı yağ olarak e, adlandırılan sıvı kısım ise misella tankına alınır. Duyduk değil mi? Sonra yüz ve yüz yirmi sıcaklıkta vakum altında hekzan ve ham yağ olarak ayrılır. Sistem e, kapalı devre çalıştığında hekzan yağı e, dönüşümlü olarak tekrar kullanılır. Görüyor musunuz? Tekrar kullanılır. Hekzan, hekzan. Hekzan nedir? Onu da görelim. Google arkadaşa soruyoruz. Bakın, ham petrolün yan ürünü olan son derece uçucu, yanıcı, zehirli bir kimyasaldır. Zehir olduğunu duydunuz mu? Yine ikna olmuyorsanız hekzan gazına maruz kalınması solunum yollarında ciltte tehriş gibi rahatsızlıklara sebebiyet vermektedir. Bunu da duyduk mu? Hekzan kanserojen mi diyor? Yine bakıyoruz. Sağlığa zararlı olduğu için heptanin e, türevi kullanılmaktadır. Hekzan e, inhalasyonunda sıvı ilaçların gaz halinde getirilip solunması durumu zehirlenmeler olmaktadır. Artık anladınız değil mi? Google'e hekzan nedir diye yazarsanız hemen çıkıyor. Modern benzin karışımları yaklaşık yüzde üç hekzan içermektedir. Şimdi Türkiye'de e, ayçiçek yağının içerisinde benzinin bir maddesi yani hekzan bulunduğunu kimse bilmiyor. Ama Rusya e, haberlerinde tüm ahali biliyor. Hekzan var, aman aman mutfağından çıkart. Herkes bunu konuşur. Asla ayçiçek yağı tüketmeyin diye tüm ahali biliyor yani ayçiçek yağında hekzan maddesi olduğunu. Hekzan maddesiyle işlem işte şurada e, yapılmaktadır. Rafinasyon ünitesi niçin rafine yapıldığını gösteriyor.
Buralarda da tehlike olduğunu fark etmelisiniz. Okuyabilirsiniz kendiniz. Az aklı olan şu e, tabloyu okuyunca bu yağı içmeyeceğim der. Ama yine sizi ikna edemezsem ileride öyle bir korkunç maddeler katıldığını görürsünüz. Onlardan bir tanesi hekzan maddesi, benzin maddesi, zehir olduğunu duydunuz. Hayır, buradan cemaat liderlerine söylüyoruz, talebeye sen benzin mi içireceksin diye. Buradan e, Cübbeli Hoca Efendi'ye söylüyoruz, talebeye sen benzin mi içireceksin? Millet şu an benzin içiyor. Benzinin bir maddesini içiyor. Ya Rusya'da öyle haykırıyorlar. Rusya e, haberlere bakarsan benzin vardır içme, benzin vardır içme diye haykırıyorlar. E, demin de gördünüz. Benzinin hekzan maddesiyle işlem yapıldığını demin gördünüz. Peki. E, hatta ileride kostik ile de işlem yapıldığını görürsünüz. O da sabunun e, içerisindeki maddedir ve e, ayçiçek yağı bir taraftan çıkar, en sonunda fabrikadan bir taraftan da sabun çıkar yan e, ürün olarak. Düşünebiliyor musunuz? Korkunç bir şey. Peki şurayı okuyoruz. E, YouTube Farz-ı Ayn kanalına girerseniz daha geniş e, izah edilmektedir. Ha, peki rafinasyon nedir? Yani e, rafine edilmiş diyor ya, rafine edilmiş derken niye rafine ediliyor? Onu bakacağız. Rafine edilmiştir içme, rafine edilmiştir içme. Nedir bu rafine? Bakıyoruz. Ham yağlar içerikleri, e, trigliserit dışında çok az miktarda küspe, su, fosforitler, stereollar, mumlar, alkoller, e, antioksidanlar, bu, bu katkı maddeleri e, hem kendileri işlem verdikten sonra ortaya çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hem yağı kavurdu ya demin şimdi şeyi, ayçiçek çekirdeğini. Ayçiçek çekirdeğini ilk başta e, yediğimizde, ilk başta yediğimizde hiçbir e, tat bozukluğu yok. Ama kavurduktan sonra yediğinde tat ağır, çok korkunç ağır oluyor ve yenilmiyor o yağ. İlk başta ayçiçek yağını biz şey, ayçiçek çekirdeğini yediğimizde tadı gayet güzel. Orada bir bozukluk yok. Onlar yüz derecede kavurduğu için tadı bozuluyor onun. Onun tadı yenilmez hale geliyor. Birazdan göstereceğim onun tadının ne kadar iğrenç olduğunu e, bir videoda söylenmekte. Peki burada şimdi yağ asitleri, istenmeyen renk, istenmeyen renk nereden çıktı? Söyler misiniz? Ayçiçek çekirdeğinin kendisini preslersen içinden bembeyaz parlak bir yağ çıkması gerekiyordu. İstenmeyen renk nereden geldi bilir misiniz? E, yirmi bir tane kimyavi, müthiş kimyavi işlemlerden geçerse bir, e, iki yüz kırk derecede vakumun içerisinde ısıtılırsa ki birazdan görürsünüz. İki, tabii ki de korkunç tatlar meydana gelir. Anlıyor musunuz? Evet, renk, tat. Bak rengi de korkunç diyor. E, geçenlerde bir e, sosyal medyada video paylaşıldı. E, işte yağ getirdim, içini açtım e, ve rengi yeşildi diyor. Rengi böyle mavisi idi diyor. Onu da temizlemişler, temizlemişler. Kimyavi e, işlemi az kalmış demek ki. E, istenmeyen renk, istenmeyen tat, istenmeyen koku maddeleri vardır diyor. Arkadaş, ayçiçek çekirdeğinin içerisinde istenmeyen tat da yok. Değil mi? Ayçiçek çekirdeğini çıtlatıyoruz. Hatta biraz kavrulduğunu da çıtlatıyoruz. Gayet güzel bir tat, güzel bir koku. Ayçiçek çekirdeğinin kokusu güzel bir koku. Allah'ın verdiği bir koku. Hayır, para hırsıyla o ayçiçek yağı e, neredeyse cehenneme girerek zıkkım olarak çıkıyor karşınıza diye tercüme edebilir mi? Benim nenem öyle tercüme ediyor. Evet, serbest, serbest asitler, e, maddeler, istenmeyen bir de ne var? Renk, tat, koku maddeler, su ve küspe kalıntıları yağın yapısını bozar e, ve tüketimini engeller. Gördün mü? Artık sen onu e, o kimyavi işlemi halinde sana verselerdi, o kadar hekzandan geçiyor, o kadar kostik maddeden geçiyor, yine yirmiye yaklaşık. Canan Karatay dedi ya yirmi bir tane işlemden geçiyor diye. Evet, görürsünüz şimdi birazdan. E, yirmi bir çeşit e, şeylerden geçince İleride zaman burada e, Instagram için ayarlanan zaman yeter mi bilmiyorum. İleride eğer e, merak ediyorsanız YouTube Farz-ı Ayn kanalına gelin. Ne kadar korkunç tehlikeli maddelerden e, geçerek işlem gördüğünü ve iki yüz kırk e, şeyde vakum içerisinde kızdırıldığını, yani sıcak havada tutulduğunu e, birçok kimyavi maddelerle o kadar yüksek dereceye çıkıyor ki e, şöyle işlem görsün, böyle işlem görsün. İnsan zatı bunu yer mi? Yani ben hocalara hayret ediyorum. E, milletin sofrasında ayçiçek yağı e, rafine edilmiştir yemeyin diye mertlerce kadınlar bile söylemiş iken İmam Rabbani Hazretleri söylüyor ki e, El-ihtiyat fil lokma şey mektubunda bir lokmayı yiyecekken diyor derin derin mülahaze yürüt. Nereden geldi bu diye araştır. Allah Teala seni başıboş yaratmadı diyor ve ayet-i kerimeler söylüyor. Şüpheden ihtiyat, ihtiyat fil lokma, müştebihat diyor şüphelilere. Onlardan ihtiyat et diye o kadar anlatıyor. Ee, cübbelilerden nice kişiler mektubat-ı şerif okuyor. Buradan Husameddin Vanlıoğlu Hoca Efendi mektubat-ı şerif okutuyor. O biliyor şüphelilerden sakın diye İmam Rabbani Hazretleri ne kadar haykırdığını. Yani hocalar o kadar vicdansızlaştınız ki İmam Rabbani Hazretleri şüpheden sakın diye e, bilmem iki yüz kırk yerde zikrettiyse ve bir yerde bir yerde E, efendim şüphe yiyor onlar, e, rabıtaları kesik oluyor. Yani şüphe yedikleri halde bizden rabıta talep ediyorlar. Ne yapayım diye üstadına sorduğu yeri alıyorsunuz. Bak şüphe yiyen de rabıta tutturabilir diyor diye yalan söylüyorsunuz. Orada ne diyor? Üstadım ne yapayım diye İmam Rabbani Hazretlerine soruyor. Şunlar şüpheye, e, lokmada ihtiyata dikkat etmiyorlar ama bizden e, rabıta talep ediyorlar. Ne yapayım diye soruyor. Üstadının cevabı e, Mektubat-ı Şerif'te gelmemekte. Ama başka bir eserlerde Baki Billah Hazretlerinin e, lokma hususundaki e, tavsiyesi gelmektedir. Başka bir eserlerde. Baki Billah Hazretlerine mesela birisi geliyor diyor ki ne yapayım diyor, benim diyor birdenbire diyor şey, feyzim kesildi diyor. Feyzim kesildi birdenbire diyor. Ee, ve e, bunun sebebini soruyor. Demek ki gıdanıza şüphe karışmıştır diyor. Yok diyor, gıdam hiç şüphe karışmadı, tertemiz, tertemiz hem de zikirle efendim fikirle yapıyoruz diyor. Ondan sonra e, iyice bakın diyor, o feyzinizin kesik olduğunun sebebi diyor mutlaka e, bir şüphe karışmıştır gıdanıza diyor. Ey feyzi kesik hocalar, ey feyzi kesik cemaat liderleri. Efendim kermeslerde e, İşte ayçiçek yağından lahmacunlar vesaireler yapıyorsunuz. Ey Süleymanlılar, ey Cübbeliler, ey Erenköy, ey Menzil. Hepinize diyoruz. Ayçiçek yağı yasaktır diye hıçkıran, haykıran, kendini böyle parçalarcasına e, duyuran bir hoca olmadığı için hepinizin feyziniz kesiktir efendiler. Onun için bu ülke böyle bereketsiz, onun için yani ağzınız temiz olsaydı e, halk tarafından milletin temiz, pak vicdanı bunu bilmiş olurdu. Mesela birisi hasta olur, hocaya gider, hoca Fatiha'yı okur, üfler, o şifa bulur. Anlıyor musunuz? Temiz vicdan. Onun için bazıları e, hocaları tarikat ehlini sevmiyorlar. Onun için biliyor musunuz? Yani sama ehli neyi konuşursa yer ehli onu konuşur diyor hadis-i şerifte. Sama ehli sevmediği için bugün tarikat ehlini yer ehli de sevmiyoruz diyorlar. Millete Allah sizi sevdirirdi geçmişte olduğu gibi. Çünkü siz şüpheli lokma yiyorsunuz. Evet, Baki Billah Hazretlerine e, soruyorlar ya, ne yaptım ben, nerede hata yaptım? Deyince Baki Billah Hazretleri e, sen diyor, ha iyice bak diyor, evine gidiyor, meğerem diyor, yarınına geliyor, evet doğru söylemişsiniz Hazreti Üstadım, meğerem diyor e, devlete hizmet eden askerin odunu ile pişmiş o yemek diyor. Bak o zamanlar devlete hizmet eden askerin maaşı e, şüpheli sayılmış efendiler. Hatta e, zalim padişaha hizmet etmek, bak e, Yöneticimiz şöyledir böyledir demiyorum. Size hadis-i şerif söylüyorum. Zalim padişaha asker olmak, zalim padişahın e, hizmetindeki e, görevli olmak beladır diyor hadis-i şerifte. Men leyse e, Men lem yeteverra fi ta'allumihi ibtelahullahu teala bi selaseti eşyain imma yumituhu fi şebabihi imma ev yuqahu fi'r resatiq ev yuqahu fi hizmeti sultan diyor. Sultanı zalim diyor onun açıklamasında. E, zalim sultanlara hizmet eden askerin efendim e, şeyleri parasına pişen, bak askerin odununa pişen ekmek dahi feyzi kesiyorsa hocalarımızın feyzi kesiktir. Rabıta tutturamıyorsunuz, kalp zikri yapamıyorsunuz. Bunu hakaret için söylemiyorum. Diyorum ki bir an önce rabıta tutturur musunuz? Terk ediverin, bak benim çocuklarım dahi yemiyor. Yani o Allah'ın İn teuddu nimetallahi, Allah'ın nimetlerini sayarsan sonuna gelemezsin. O kadar çok e, helal doğal e, gıdalar var ki onları yerseniz feyiz tutturursunuz. Efendim günümüzdeki cemaat liderlerinin, cübbelisinin, cübbesizin hepsinin feyzi kesiktir. Niye? Şüpheli gıdayı terk etmediği için. Hanımınızla lokantaya gidin, mubahtır diyor mesela sevgili Cübbeli Hoca Efendi. E, yani o kendisi söyledi. Sonra ne diyor? Ben, ben diyor kalp zikri yapamıyoruz ki biz. Bizimkisi laklaka diye kendisi söyledi. Ben bozuk adamım vesaire vesaire, onları tamam söyleyebilir herkes. Belki e, orada öyle mütevazi. Ama kalp zikri yapamıyorum diyorsa Kur'an-ı Kerim diyor ki فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ زِكْرِ اللّٰهِ ulaike fi dalalin mubin diyor. Dalal mubin, dalalet içerisindedir eğer kalp zikri yapamıyorsa diyor. Kalp zikri nedir bilir misiniz? Öyle ağzını kapattın, lisanın hareket etmiyor, içinden hayalen Allah Allah diyorsun ya, o kalp zikri değil. Kalp zikri e, Mektubat-ı Şerif'te de geliyor. Cafer Sadık Hazretleri bir gün bayıldı. Niye deyince <clears throat> ben diyor namazda bir şeyi zikir yapıyordum diyor. Ee, ve birden diyor benim irademin dışında kalbimden o şeyin zikrini duydum ve bayıldım diyor. Genç kardeşlerimiz var şu an hazır gıdayı tamamıyla terk ettiği için e, böyle sabahları zikir ile uyanır, kalbi zikir yaptığının zikriyle uyanırlar. Günümüzde varlar. Sen ne zannettin? Onlar duracak, herkesin feyzi kesik ve rabıta tutturamadığını görecek ve bir şey demeyecek. Öyle mi? Hayır. İzin vermem bu çarşıda sahte altın satmanıza. Hayhat razı olur muyum sütlere su katmanıza? İzin vermem bu çarşıda sahte altın satmanıza diyor Selman Fani diye bir şair. Onun şiirleri bazen derdimize melhem oluyor, onun için söylüyoruz. Evet. E, bu yirmi iki çeşit hangi zarar katkılı e, maddeler katılıyor ayçiçek yağına, YouTube Farz-ı Ayn kanalına bakabilirsiniz. E, burada zamanımız yetmediği için gösteremedik. E, bu videoyu da nerede bir hocanız varsa, Diyanet midir, Süleymanlı mıdır, Cübbeli midir, Menzil midir, Erenköy müdür, Nakşi midir, Kaz, e, Kıbrıs, Nazım Kıbrıs cemaati mıdır, Mevlana Rumi Tarikat cemaati mıdır, Esed Coşan vesaire, Cevat Akşit, İhsan Şenocak, Halil Hoca vesaire, Halil Konakçı, hepsine, Kemal Kacar Bey abinin talebelerine, hepsine, Ali Hoca, Veli Hoca, Ramazan Hoca, e, hepsine, Husamettin Hoca e, şeylerden, Cübbelilerden, e, Fatih Kalender Hoca, hepsine bunları ulaştırır mısınız? Biz ortaya çıkarttık. İnanın şu e, şeyi araştırıp buluncaya bilmiyorum, belki de dört saat zamanım gitmiştir. Her defasında yayınlayacağım diye çalışıyorum, sonra e, bir şey oluyor, birisi arıyor, e, video kesiliyor e, vesaire. Demek istediğim, çok zaman harcadım. Lütfen siz de biraz şöyle bir tuşa basıverin. Hani birisi birisinin kafasını kesmiş diyen haberlere çok merak ediyor millet. Ama burada senin kafan kesiliyor. Burada sen zehirleniyorsun. E, emin ol burada katılan maddeleri sen de görseydin ki hekzan ve kostik katıldığını şimdi söyledim. Ondan sonra e, tek tek anlattık videolarda. İşte şu katılıyormuş, işte yine yetmezmiş, şu zehir katılıyor, işte yetmezmiş, bu zehir katılıyor diye sana yirmi iki defa söylenen videolarımızı e, seyret.